Ulan bu sene de beşinci yıldızımızı taktık. Kesin Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacağız. Lan biz de on yıldır şampiyon olamıyoruz. Ulan yatın kalkın başkanınıza dua edin lan. Ulan gel de bende bir lira var. Şurada iki tane döner yiyelim. Lan bende de bir lira var. Selamünaleyküm abi. Biz senin abonenizi iki tane elli kuruşluk döner yapar mısın?
Aleykümselam canım, hoş geldin. elli kuruşluk döner mi? Oğlum siz yiyebilecek misiniz elli kuruşluk döneri?
Evet. Yeriz abi ya.
Çok olmaz mı size? Çok gelir ya.
Yok abi yeriz yeriz.
İki tane.
Evet.
Tam torpil yapıyorum, abonemsiniz. Sen Fenerlisin.
Tamam abi. Evet.
Sen biraz daha az koyacağım ama. Tamam mı?
Tamam abi.
Her şeyini bol atacağım sizin dönerlerinizin, tamam?
Tamam abi. Abi bak beş yıldızı taktık. Her sene şampiyon oluyoruz.
Vay be. Helal olsun ya. Vallahi her sene şampiyonsunuz.
O Ali Koç istifa etsin, ben o zaman sizi göreceğim. Ali Koç istifa etmez oğlum. Bizi yine ya- yaşatacak.
Canım. Neyse boş ver. Daha fazla konuşma. Tamam. Rezil etme bizi. Bu Galatasaraylı canım benim, bu senin, tamam mı? Mayonez sever misiniz?
Severiz abi.
Tamam canım. Oo, sos da attım. Siz iki lira mı verdiniz şimdi?
Evet abi.
elli, yirmi beş kuruş para üstü var. Onu ne yapacaksınız?
Yok abi kalsın. Onu abi kalsın.
Kalsın mı? Oğlum ben ikinci şubeyi açarım o zaman yakında. Galatasaray bu senin canım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun canım. Fenerbahçeli. Abi bu da senin canım. Afiyet olsun. Var mı bir
Sağ